Yeni bir evden herkese merhabalar. Bugün daha önce tadilatını bitirdiğimiz ama bir türlü yerleşemeyen Arzu Hanım ve Doğu Bey'in evindeyiz diye Arzu Hanım söylüyorum. Yeni bir evden herkese merhabalar. Bu hafta Nazilli Zafer Mahallesi'ndeyiz. Müşterimizin dairesini teslim ettik. Bugün çekim için buradayız. Gelin size şimdi neler yaptığımızı anlatayım. Şimdi mutfağımızdan başlıyoruz. Mutfağımızdaki daha önce kullanılan renkleri Arzu Hanım beğenmediği için Arzu Hanım'ın isteği doğrultusunda mutfak dolaplarımız ve tezgahımız X bir O serisi boya ile tamamı boyandı. Dairemizin tamamını Polisan Elegance serisiyle boyadık. Burada vestiyer alanımızı ve gardırobumuzu boyadık. Gardırop ve vestiyerimizin tamamını X bir O serisi boya ile boyadık yine. Süpürgeliklerimiz yenilendi. Kapılarımızın tamamı boyandı. Ağırlıklı olarak boya çalıştık. Arzu Hanım ve Doğu Bey'e Nazilli Tadilatı tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Yeni evlerinde sağlıklı ve huzurlu günler diliyoruz. Sizler de bu tarz tadilat ve yenileme işlemleri için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.